Allah'ın sanatını unutmamak çok önemli. Ona çok dikkat etmek lazım. Yani çok müthiş özen var insanın yaratılışında. Mesela hücredeki özen, kromozom, kofullardaki akıl, atomdaki akıl, onun üstünden geçiyorlar. Yani o da ayrı bir şeytanın oyunu. Çünkü atomda görünen, molekülde görünen, molekülün aklı insan aklından kıyaslanmayacak derecede üstün olduğu anlaşılıyor. Molekülde nefes kesecek bir akıl var. Bunu bir şekilde o insanların dikkatinden kaçırmayı bir nevi büyüyle başarıyorlar. Bir hipnozla. Yani sıradan bir insana bunu anlatsan aklı gider. Yani kromozomlardaki moleküllerin aklı, molekülün aklını görsen. Çünkü molekül çok küçük bir şey, kapsamlı bir şey değil ama insan beyninden daha gelişmiş. Yani ama hücre içindeyken bu aklı gösteriyor. Serbest olarak bu aklı göstermiyor. Bunun mükemmelliğini ve şaşırtıcılığını, şok edici yönünü Deccal büyüyle insanların kafasından siliyor. Yani beyni adeta uyuşturuyor. Beyni akıl almaz bir güçle etki ediyor. Yoksa insanlar şok olur. Yani molekülün aklını gördün mü? Çünkü mesela alıyor sırtına, parçayı alıp götürüyor. Arkadaşı bak geliyor. Simsiyah karanlık bir alemde. Ya diyor burada bir parça var, bozuk bu diyor. Bunu sökelim arkadaş, bize yardım edin diyor. Adamlar iki taraftan çekiyorlar. Ayırıyorlar. O bozuk parça oradan özenle sökülüp çıkarılıyor. Sonra hemen diyorlar ilgili parçayı getirin. Koful, mitokondri her şey devreye giriyor. Özel olarak imal ediliyor. Alakasız bir yerden alıp getiriliyor. İmal edilmiş parça. Açısı, konumu, oturtuluşu, şekli tamamen orijinal olmak şartıyla oraya yerleştiriliyor. Kontrol ediliyor. Sonra kapatın diyor, kapatıyor. Şimdi bunu yapan molekül. Şimdi bunu anlatırken biyoloji dersinde insanlar bunu böyle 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 yapıyor diyor. Ha, iyi güzel diyor. Bu nefes kesen bir büyüyle elde ediliyor. Yani çok şaşırtıcı bir büyüyle. Yani insan beyni buna böyle reaksiyon göstermez normalde. İnsan beyni şoka girer bunda.
Sanki uyuşturucu verilmiş gibi böyle çok yüksek dozda uyuşturucu verilmiş gibi insan beyni uyuşuyor ve bu akıl almaz, hayretler içinde kalacağı, şoka gireceği mükemmelliği alelade görüyor. İşte şeytanın yaptığı büyü bu, deccaliyet. Mesela kafayı boş şeylere ayırttırıyor. Maç, kavgalar, günlük siyasi çekişmeler, büyüklük özlemi. Asıl harikalardan, hayret edici yönlerden insanların dikkatini kaçırtıyor. Beynin içinde bir alem var. Ya düşün şu ana kadar maddeyi gerçek olarak dışarı, beynindeki ekranın dışında bak. Beynindeki monitörün dışında seyreden tek bir canlı olmamış. Beynindeki monitörün dışında görüntüyü seyreden hiçbir bilim adamı, hiçbir insan, insanın ilk yaratılışından itibaren olmamış. Herkes dış alemi beyindeki monitörden seyrediyor. Monitörün başında seyrediyor. Hiç kimse o beynin dışına çıkıp, monitörün dışına çıkıp dışarıdaki alemi görmemiş. O monitöre bilginin nereden geldiği de şu ana kadar hiç kimse tarafından bilimsel metotla tespit edilememiş. İmanla biliniyor. Ama bize göre tabii Allah yaratıyor. Onlara göre de bu hiç düşünülmemesi gereken bir konu. Lenin diyor ki sakın bu konuya girmeyin diyor. Bak Lenin. Lenin'e soruyorlar bu konuyu. Aman diyor yani bununla kaybolur gidersiniz diyor. Mağlup olursunuz diyor. Bu konu açılınca bu konuyu kapatın diyor. Hiç girmeyin bu konuya diyor. Bu baş edilecek gibi bir konu değil diyor. Çünkü kendi de anlıyor beyninin içinde yaşadığı. <laughs> Bu bizim mağlup olacağımız bir konu diyor. Buna girmeyelim diyor. Çözülecek gibi de değil diyor. Onun için insanlar sürekli böyle boş işlere çekiyorlar. Uyanık olmak lazım. Cenab-ı Allah'la hayret makamında sürekli bağlantılı olmak lazım. Hayret. Şaşırma ve hayret makamında. Allah'ın her yaptığı şey acayiptir. Şaşırtıcıdır. O hayret makamından hiç çıkılmaması lazım. Sürekli şaşıracaksın. Sürekli şaşıracaksın. Şaşırmamızı engelleyen, insanların şaşırmasını engelleyen deccaliyettir. Şeytandır. Yani beyninin şaşırma gücünü inhibe ediyor, etkisiz hale getiriyor.
Mesela bomba patlıyor değil mi insan heyecanlanır. Çok sakinse ne diyorlar? Şoka girdi diyorlar. İşte karşısında adamlar öldürüyorlar. Bomba patlıyor, eli yüzü yırtılıyor falan. Akıl almaz sakin oluyor. Nasıl? İyiyim diyor. Ne oldu buna falan diyor. Şokta diyorlar. İptal yani. Normal reaksiyon göstertemiyor. İnsanlar da işte şeytan, deccaliyet şoka soktu. Şokta insanlık. Mesela Darwin diyor ki tesadüfen yaratıldınız diyor. Amenna kabul ettik deyip secdeye gidiyorlar. Kabul ediyorlar. Her şey tesadüf diyor. Bütün meyveler, portakallar, elmalar, kavun, karpuz, kiraz, mandalina, insanlar, hayvanlar, bütün alem, her şey tesadüfen oldu diyor. Kromozomlar, çekirdek. Amenna ve sadakna kabul ettik diyorlar şeytana. Bilmeden, farkına varmadan bunu diyorlar. İşte bunu yıkacak olan da Mehdiyet. Yoksa öyle okullarla şeylerle olmaz. Tabii o bir ön kapı açar. Ama olmaz.